Ama o sadece düğün yüzüğünü arıyordu. Sonunda yüzüğü buldu. Fakat parmağı o kadar incelmişti ki yüzük yine düştü. Ordu onu her an vurmak için hazır bekliyordu. Yine de zombi kadın defalarca eğilip yüzüğü almaya çalışıyordu. Tam o sırada komutana bir gariplik geldi. Askerlerine silahlarını indirmelerini emretti ve zombiye doğru bir demir çivi fırlattı. Ama zombi onlara saldırmak yerine tekrar dönüp yüzüğünü aramaya devam etti. Artık komutan onun kimseye zarar vermeyeceğine inanmıştı. Gelinliğine güvenlik etiketi taktı ve geri dönmeye hazırlanıyordu. Fakat aniden zombi kadın orduya doğru baktı ve kontrolünü kaybetti. Kel bir askere doğru ilerledi ve onu kovalamaya başladı. Herkese iğrenç göründü ama aslında sevdiğini hatırlıyordu. Düğün gününde zombi virüsüyle enfekte olmuştu. Kaçarken kocasının lösemisi aniden geri döndü ve burnundan kan gelmeye başladı. İkisi de çok korktu. Ordu adamı enfekte bir canavar sandı ve hemen götürdü. Kadın defalarca yalvardı ama askerler kocasını vurdular. Sonradan teyit ettiklerinde aslında enfekte olmadığını öğrendiler. Fakat o zamana kadar kadın hayat arkadaşını sonsuza dek kaybetmişti. Yerde yatan ölü kocasını görünce tamamen yıkıldı. Son kez kocasının kel başına baktı ve ardından kendisi de bir zombiye dönüştü. Kel askeri gördüğünde onu kocası sandı. Neyse ki komutan akıllıydı. O askere zombi gelini teselli etmesini ve ona yüzüğü takmasına yardım etmesini sağladı.